Ayıcık. Sakın düşürme benim oğlumun kulesini. Sakın yıkma. Yap sen Yiğit. Ay, usludur ayıcık. Evet. Aferin Yiğit'e. Yiğit oluyor mu? Tamam, ayıcıya kızacağım ben. Aferin ayıcık. Usludur ayıcık. Kulakları var ayıcığın. Yaramazlık yaparsa kulağını çekelim mi Yiğit? Ama uslu duruyor. Bak çok uslu. Sevelim biz onu. Hah, aferin. Aferin ayıcık. Evet, usludur. Yaramazlık yapma. Sakın yıkma benim oğlumun kulesini. Al Yiğit. Onu da al. Ay sakın yıkıl. <laughs> Ya Yiğit yıktın. Yiğit ayıcık mı yıktı yoksa? Kim yıktı Yiğit? Ayıcık. Ya <laughs> sen yıktın. <laughs> Sen yıktın. Hayır, ayıcık yıkmadı, sen yıktın. Hiç ayıcıya kızma. Ayıcığı kaldır yerinden. Ya hayır, oradan alınmaz. Yiğit çok güzel kokuyor. Hayır hayır, olmaz.